Merhaba değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Herkesin beğendiği, severek izlediği yakışıklı oyuncumuz Engin Altan Düzyatan'dan muhteşem fotoğraflar geldi. Yakışıklı oyuncunun özel fotoğraflarından hazırladığım harika videoyu sizlere sunuyorum. Umarım diğer tüm videolarım gibi bu videomu da beğenip like edip değerli düşüncelerinizi bizlerle yorum kısmında paylaşırsınız. Kanalımın özel izleyicileri, yakışıklı oyuncumuz Engin Altan Düzyatan Çöp Adam dizisinde canlandırdığı karakterle Tamer karakteriyle seyirci karşısına çıktı. Elçin Sangu'yla başrolünü paylaştığı Çöp Adam dizisinden muhteşem fotoğraflar geldikçe sizlere sunacağız. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Yeni video, yeni görüntülerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.